Sevgili Tuba Toprak, burada sizlerle beraber tanıdığım, daha önceden tanımadığım, bana işte birileriyle vesile olarak şiirlerini göndermişti. Şiirlerini burada sizinle paylaşmıştım. Sizler de çok beğenmiştiniz. Bunun üzerine benden bir rica olası olmuştu ön söz yazma konusunda. Ben de kırık dökük üç beş satırla oraya yazdım ve Köşesi Yanık Mektuplar an itibariyle çıkmıştır. Köşesi Yanık Mektuplar Tuba Toprak dediğiniz zaman zaten internet ortamında artık her şey size bir tık kadar uzak. Ben sadece buradan duyurmuş olayım sevgili Tuba Toprak'a, Köşesi Yanık Mektuplarına şiir severlerin desteğini bekler. Sizden gelen şiirlerin kalitesini görün. Ondan sonra şiir göndereceğiniz zaman kendinizi böyle bir kıyas yapmış olursunuz. Tuba Toprak yeni şiir komitemizdelerdir artık. E, bu davetimizi kabul ettikleri için kendilerine teşekkür ediyorum.